Her yeri kırıp dökeceğiz.
Öldürek.
Yaratıktan, yerden, mezardan.
Aha onu, Onur'un yanındayım.
I am alive.
Çabuk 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 çabuk. Onur toplamadan hepsini.
Ha, beni görüyor musun sen?
Demin gördüm seni de. Kayboldum sonra.
Tamam niye? Yok, aşağı atladım işte.
Bunları toplamamış enayi, hepsini alayım ben.
Yok yok, ben onları topladım.
Ya o zaman farklı bir yere attı beni.
Toplamadım mı? Yok, unutmuş da olabilirim ya. Aa, toplamışım ben ya kendime.
Klan atmayı unutma.
Kim açacak? Ben mi açacağım klan? Aa, burada işte Nirvi'yi görüyorum ben.
Yok fark etmiyor. Dur açayım.
Aa, gördüm.
Dur aç. Kuruyorum klan Andit diye.
Tosbağa ya ne kandil.
Tosbağa ne ya?
Klan daveti. Klan daveti. Klan daveti. Klan daveti.
En güçlü savunmaya sahip işte Tosbağa. Çok güçlü savunması var.
Senin kırdıklarını ben bir daha kırabiliyorum demek ki buradayken. Herhalde.
Yan yana mı başladınız?
Tabii ki.
Yan yana başlıyoruz zaten.
Yok. Herkes yan yana başlamıyor.
E, basılı tut zıpla diyor. Nasıl basılı?
Ev
L'ye
Shift'e basılı tutacaksın abi.
İstediğin kadar zıplayamıyorsun Yusuf abi. İstediğin kadar zıplayamıyorsun.
Envanteri aç. Envanter ne? I mı?
Tap.
Hayır.
Tap.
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 Tab'tan envanter mi olur ya? Üretimden kemik kılıç üret diyor. Olur. Ha, bu bayağı bizim şey ya.
Bir survival oyunu ağlıyordu. Gözleri yaşlı.
Oo, ben sevdim. Tabii bu yaratıklar büyük ihtimalle
Hemen he- hemen kılıç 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 kılıç.
bu yaratıklar çok
Hep.
Kavanozları kırın.
Recognize my power.
Ne yap?
İçeride malzeme çık.
Ya abi bir sürü malzeme toplayacağız büyük ihtimalle.
I require more resources to make that.
Buralardakilerle niye uğraşıyoruz ya?
Or you can.
Or you can.
Ya Alper bir gel de yardım et ya.
Ya sen de o kadar önden gitme kardeşim, Allah Allah. Aha dur chest'i.
Bak bak bir de ok, ok fırlatıyor ya. Bu ne ya? Abi sıçanı alıp cebime mi koyuyor?
Kan içiyorsun ya Onur.
E tamam da içmiyor ki, cebine koyuyor.
Tamam. Sonra içiyorsun. Uzayınca.
Sonra.
Canın azalınca içebilirsin.
Ana cam varmış ya.
Yüzüğümü de yaptım, oh mis gibi.
Kemik kullanarak düşmanları katletme. Kemik kılıçlı ha. Düşman yok ki. Hepsini yemişler burada. Ham yapmışlar.
E, yüzük ürettim ben. Yüzüğü nereme soktum?
Ben bitirdim.
Fareleri yakalayın.
Sağ tarafa mı ışınlanayım, sol tarafa mı? Doğu mu batı mı? Nereye gidiyoruz?
Ekipmanların içinde olur. Ekipmanlar diye bir şey var.
Ayıp ya. Ben kestim bu şeyi aldım.
Doğuya mı gidiyoruz, batıya mı?
Bilmiyorum ki. Ya benim sıçanlarımı niye alıyorsun ya?
O!
Büyü saldırılarda nişan alma.
Ben doğuya geçtim.
R. Hımm.
Ben de geldim abi.
Şey kötü ama ya.
Ben doğuya geçtim.
Mesela beraber kesiyoruz ya. En son vuruşu yapana sayıyor herhalde.
Yet another accomplishment.
Gölge okunu kullanarak ha skill.
Ah siktir, güneş çıkıyor. Dikkat edin.
Güneş dediğin nedir ki ya?
Güneş dediğin nedir ki ya?
Duruyor.
E ne yapacağız?
Kaçacaksın, gölgede duracaksın. Ağaç gölgesinde duracaksın.
Tabii dayanıklılığı var zaten ya abi.
Hayda! Tövbe estağfurullah. E, abi ben onları toplamak istiyorum. Tövbe estağfurullah. Yandı benim eleman.
Recognize my power.
Ne diyor şimdi?
Kan ayini kullanarak düşman saldırılarına karşı koy. Kan ayini mi ne ya?
C.
C.
Düşman saldırırken ona basacağız herhalde. Yo, bastım direkt bir yazdı. Mal.
Ya bir de cooldown'ı bekleyeceğiz öyle mi?
Mezarlıktan çıkmanın bir yolunu bul. Buradan bastık mı çıkacak herhalde zaten. Bizim diğer arkadaşlar, harita çok kötü ya.
Onlar bitirdi herhâlde. Farbane ormanlarına gir.
Bir orman, aynı ormanı seçin.
Herkes farklı bir yöne
Başka orman mı var abi?
çok dağılmış.
Doğu ve batı diye iki.
O aşağılarda ne var ya?
Hangine git diyorsunuz siz? Şuna gideyim.
Doğu. Ne yapıyor? Oo, geri tepiyormuş. Ee?
Şey, kale kurmak için yer ayarlayın.
Bir araya gelelim ben şimdi.
Hayda. Buradan da geçemiyorsa bu ne? Ne anladım ben o işten?
Hangisine düş? Batı Farben ormanları, Doğu Farben ormanları.
Doğu doğu. Doğu abi.
Geldiniz mi doğuya sonunda?
Dur. Biz bir yere daha gelemedik. Doğu nerede abi?
Ah, sağ taraf doğu, sol taraf batı.
Nereye gidiyorsun Yusuf abi? Nereye gidiyorsun Yusuf abi?
Doğru gidiyor. Gel gel. Doğru gidiyor. Karşınızdayım.
Ben haritada hiçbir şey görmüyorum ya. Çok kötü yapmışlar haritayı.
Aynen öyle.
Gözüküyor abi. M'ye bas görürsün.
M mi?
Görmüyorum hala abi.
Evet.
Mesela siz neredesiniz bu haritada?
Biz de doğudayız.
Tam yani ben nasıl göreceğim sizi haritada?
M'ye bas.
Bastım.
Sen çıktın mı kapıdan?
Hayır.
Doğuya geçtin mi?
Hayır.
E çıkmamışsın ki sen daha şeyden.
Mezarlıktan çıkmadan çık vermiyor. Alper farmla uğraşıyor şu an.
Ya, or- Orayı çok fazla farmlamanıza gerek yok. Zaten double X yaptığınız için çok fazla materyal veriyor.
Tamam, doğ doğuya bastım.
Aa, hadi bakalım.
Tamam, gözüküyorsunuz şimdi ikiniz de. Balta üretiyor.
An achievement for sure.
Baltayı üretiyorum.
Kemik muhafaz göğüslüğü üret. Ha, bu onları üreteceğiz.
Ya bir, bir köpek kes, bir de ceylan kes. Yeter.
Ya gerek yok, bizde bir ton var zaten.
O malzemeler yok.
Pant
Yeni
I
Pantolon üret.
malzeme istiyor.
am missing key ingredients.
Eldivene dayanıklı post bir tane.
Ben bir köpek buldum.
Bunları otomatik mi giyiyor üzerine abi?
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Ha, şimdilik otomatik. İleride daha yükseğini yapınca değiştireceğiz herhalde.
Ay, ay. Mesela
Bu ışınlanma yeriymiş o.
odun kesmek istiyorsanız ikiye basın baltaya.
Neyse bilmiyorum.
Balta daha üretemedik ki.
Biraz sonra açılır.
Neye basık tutun dedi?
Fatih kankam.
Kamera için neye basık tutun dedi?
Sa- sağ tuş.
Sağ tuş.
Hoş geldin bu arada.
Ha, o baba.
Bu da tamam.
Oğlum bari Mary'i Mary'i doğru yazaydın ya.
Tam sana lazım.
Meri işte.
He tabii Mary. Bir Google Google'da bakalım Mary öyle mi yazılıyor?
Bu ne abi, örümcek çıktı burada.
Ben böyle yazıyorum.
Ya üf, sana... La onunla kesmeyeceksin lan. Alo. Ne yapıyorsun?
Balyozla.
Buna bir yardım edin ya.
Al- Alper ona dalma bak. O onun üstünde kuru kafa var.
Kime yardım edelim?
Öldürür o seni.
Ee, sol taraftan mı gideceğiz, sağ taraftan mı? Hep baş.
Kanka inan bilmiyorum.
Abicim doğu doğu.
Geçiyor bu doğu doğu. He, bir yerden çıkmaya çalış. Ondan sonra sana soruyor doğu batı diyor. Bu ne abi? Bunlar çok vuruyor.
Abi kuru kafalılardan kaçın.
Can nasıl dolduruyoruz abi?
Abi şeye bas.
C. C.
Eyvallah, teşekkür ederim, hoş geldin.
Tövbe estağfurullah.
C değil abi.
Bu, bu maymun bir şeyini emdi ya.
Beni,
Fare mi yiyeceğiz?
beni diriltin.
Ne yapıyorum abi? Senin ha, sana kan mı veriyorum?
Ee,
Tamam kardeşim, görüşürüz. Kendine iyi bak Emrah.
Risen again.
Ana.
Yet another accomplishment.
şimdi kanı neyle içiyorduk?
Abi C T R L'ye bas. Kan tedavisi var bak orada. Kan tedavisini seç. İyileştirirsin kendini.
Sanguine regeneration. My blood, restore my body.
Hatırladım.
Kan tedavisi. Benim şunun tuşunu değiştirmem lazım ya.
Bu inşaat nereye yapacak?
C T R L ile açıyorsun altta.
Abi tuşu tuşu
Yusuf,
Efendim.
tuşu değiştirmem lazım.
bu inşaatı nereye yapıyor?
An achievement for sure.
Hiç izledin mi bunu yapanları?
Vallahi hem batı, batıdakini yapmıştı.
Alan bulamıyor şu an bunu koyacak.
Doğudakini hatırlamıyorum.
Hayır, nasıl bir alana konuluyor? Nereye göstersem kırmızı gösteriyor. Engelleyen çöl, çöl, çevre, cerçürtü.
Önce şey yapıyor olman gerekmiyor mu ya? Ortaya bir kan muhabbeti yapıyorsun ya.
Taş, ta, taşı nasıl topluyoruz ya?
Zaten o kan muhabbetini kuracaksın işte ya. Abi çekiç yapacaksın.
Üçle.
Çekiçle yapacaksın.
Üçle.
Üçe de atıyor çekici.
O taşa vurabilirsin, evet. Aynen.
Çekiç dediğiniz gürs değil mi?
Tamam.
Aynen.
Ha balyoz balyoz.
Çevir
Tüm ölümlüleri öldür ve kan esanslarını em.
La bunu nereye koyacağız ya?
Ölümlüler ne?
Kedi, köpek, fare ne bulursa kanını içeceğiz.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi diyor ki bunu korumak için büyük bir alana ihtiyacı varmış. Neredeymiş ki bu büyük alan? Şurada şunlar varmış. Şurası zor.
Arkandayım, devam et. Şu taşı alalım diyecektim sen. Devam et, ben şu taşı alayım.
Şurayı temizlesek burada iskeletler var, köpekler var. Bunlar alırız herhalde.
Şeyler neyle toplanıyor? O ba baltayla baltayla odunlar mı toplanıyor?
Şurayı temizlesek.
Aynen.
Evet.
Gürzle de taşlar toplanıyor.
Hiç hayvan yok burada ya.
Bana klan atar mısınız abi?
Efendim?
Evet, bir hayvan bulmamız lazım.
Klan.
Ah siktir güneş.
Gün doğuyor, haberiniz olsun.
Klanı dur bakayım. Atmadık mı sana? Heh, şuradan Rakır T L, klan daveti.
Ya bir alan lazım bu şeyi kuracak.
Gece olsun gezip bakalım.
O
Bak şu önümüzde durduğumuzda olmuyor mu?
Orada durma, orada durma. Güneşte duruyorsun. Turan. A, bu oyun ha, o yüzden kış günü diyorlar.
Geldi mi şey klan daveti?
Ha.
Sonra?
Geldi sosyal.
Ha, tamam. Bu neymiş? Haşerat merhemi. Sıçandan yapılıyormuş.
Abi onu Güneş ne zaman gidecek ya?
Ağacı kırayım mı Alper?
Bak on üç bir iki üç var ya.
Güneşten öyle.
üç gidince
Evet. Ha, o sarı olanlar güneş şeyi mi?
kış şey. Evet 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 evet. Biz onu küçülttük işte. Normalde o çok uzun. Yarısı
Kırma kırma. Ben şaka söylüyorum. Ölüp gideceğiz adam bak.
Ee. <laughs>
Yusuf abi nereye götürüyorsun bizi ya?
Abi yanımızdaki alan küçük mü? Bak. Alper'le Alper gördün mü yukarıdaki araziyi bak. Tam yanımızda duran.
Gördüm de orası sanki tepe gibi. Dur bakalım. Bir yanaşalım oraya.
Kesme Yusuf abi.
İ- İki katı olsam daha mantıklı.
La Yusuf abi kesme.
Bitkileri kes. Ağaçları değil.
Yok. Sanki uzaklaşıyoruz. Allah Allah.
Şurasından bahsediyorum Alper. Şuraya bir gelsene.
Evet.
Buraya baksana.
Aa, burası şey ya. Buraya olmaz Yusuf abi.
Evet.
Sence burası olmaz mı? Alper bir gelsene.
Dur, nasıl çıkıyoruz oraya? Ha, şuradan.
Burası küçük.
Burada malzemeler kırılmıyor mu abi?
Burada bir harabe var.
Hımm, bence geniş mi?
Bizim olduğumuz yerde.
Aynen, bayağı da geniş burası yani.
O ne lan?
Orada durma.
Boss var, boss.
Yaratık çıkma. Aynen bur boş ver o zaman buraya gidelim Alper.
Boss, boss'u kesip bence araziyi alalım falan. <laughs>
Tabii, tabii, tabii.
Tamam gelin ya. Kesilmez o.
İki kişinin daha kanını içmem lazım.
Ma ma max ne abi?
Bu boss var burada ama ya. Şey, gidiyorsunuz da.
Aynen burada büyük
Şuraya bir bakayım abi.
Deneyelim kesmeyi abi.
yaratık var.
Muhtemelen bak bu alan şey yapılıyor mu acaba?
Evet.
Abi boss var burada ya. Buraya onun için şey yapmadık. Alper'le geldik zaten biz buraya.
Bana kan emmem lazım. Nereden emiyorsak.
Ha, gel gel işte iki tane bulalım da hemen.
Şey fare ye abi. sekiz numara galiba.
Tamam yiyorum, o saymıyor onu.
Yok. Kan esanslarını em diyor abi.
Abi bak C T R L'ye basın. Kan tedavisini seçin.
Hayır o değil, o değil. Görevde kan esanslarını em diyor. Birilerini öldürüp esansını emmemiz lazım.
Kedi, köpek ne bulursanız.
Hayvanın canı yüzde yirmiye inince F'e bas.
Ha burada var Alper gel gel. Gel gel Alper buldum ben gel. Bana doğru gel. Şuradan. Kur kurt var. Kurtları emeriz gel. Gel kur şurada kurtlar var.
Yusuf abi ne yaptın? Bulabildin mi alanı?
Hayvanlara dönüşüyoruz biliyorsunuz değil mi?
Şu, bir tane boss var buldum bir alanda beni kovalıyor.
Yakaladığımız zaman.
Bu ne lan? Abi Yusuf abi sen bizi öldüreceksin ha.
Öldürmeyin.
Eee, bunu
Beslen. Evet, ha, sırayla.
Ben ben bir girdim. Siz de diğerlerine girin. Eee, o abi kaç tane yaratık bulacağız biz ya? Oho babam ya.
Beş tane.
Aha burada kamp var. Abo.
Bu arada hani emiyorsunuz ya, o emdiğinize göre de şey yapıyor abi,
İnsanlar var la.
Ö, onlar da besleniyor.
buff alıyorsun.
Kan tipleri.
Aa, Yusuf abi bak şu kale işaretleri var ya. Onları takip et.
Evet.
Seni kale için uygun bir noktaya götürüyormuş.
Bunlardan da besleniliyor.
Aynen.
Aa, ben buldum abi.
Evet, evet.
Ben buraya koydum.
Sandığı alamıyoruz mu? Ayıp ya.
Dünya ne kadar büyük bir dünya ya.
Bu neymiş? Kale kalbini hisset.
My blood, restore my body.
Kan özü içeriyormuş. Bu neymiş lan böyle?
Hay hayvan lazım abi.
Hayvan, insan.
Kan gülü. Kan gülü mü?
Aa,
Peki abi bir şey söyleyeyim. Şimdi biz survive yapacağız ya abi. Sonra amacımız ne abi? Böyle bosslar, dungeonlar falan mı var?
Var, var, var.
Evet.
Aynen abi.
Var. Madenlerin çeşitleri var. Bossları, mosları kes.
Orhan'ın yanına gidelim. Kaleyi inşa edelim.
Benim yanıma gelin abiler.
Orhan nerede ki?
M'ye basıyor.
M'ye bas abi.
Bastım. Sen hangisi?
Yok ebesinin.
<laughs>
Gel gel.
En sağdaki.
Burada yazıyor abi.
He, haritada şeye basınca şey yapıyormuş. Nasıl gideceğini gösteriyormuş. Sağ tuşa tıklayınca.
İnsanlar var Alper, bir gelsene şunları halledelim.
Gel abi buradaki şu ağaçları maaşları kesin de alan açılsın iyice.
Abi. Kesemeyeceğiz mi?
Şuradan gidiyorum ben şimdi. Yolu bastım.
Şey, tepeye açsak koysak ya.
Ben de yol açtım.
Burada insan var.
Lan.
Yemelik. Kurt var.
Yeriz. İnsanları kaç tane de alabiliriz kurtu.
Abi ondan sonra
Ben emcikliyorum.
ya boşuna yapıyoruz abi. Ondan sonraki görevi yapamayacağız zaten.
Olsun. Oo, bu bayağı güçlü herif herhalde. Ha, dikkat edin.
Yüzde bir serseriymiş ha. Bunların kanları da işe yaramaz.
İnşaat menüsü neyden açılıyor ki burada?
Evet.
B.
Mani, Manisa'nın
Üf.
B. B. B tuşuna basarsan.
Bak herkes kendi kalesini yapıyor.
Evet. Abi kazıklı çitler koyarak bölgeni koru.
Yet another accomplishment.
Kazıklı çit neymiş ya?
I don't have the proper tools.
Ha şunlar.
Oha, alamıyorum.
Gel gel bir gelsene şuraya Alper. Şunları alalım. Sayıları çok bunların.
Ham iplik.
I can't do it.
Öldüm ben. Okçuya dikkat et.
Kaldırıyorum.
Eyvallah.
I have risen again.
yapışkan tuş mu?
Kan tipi değişti.
Can mı dolduralım?
Blood sustains me.
Bunu kesemiyoruz ya onları. Daha ileri seviye lazım. Abi yavaş yavaş şu kale bölgesine gidelim istiyorsanız.
Buradan herhalde. Gel gel.
Zemin neden döşemiyorsun ki?
Zemini döşedim zaten abi. Hakimiyet şey abi.
Bazı yerler döşenmemiş.
B'ye basıyorsun. B'ye kaleye tıklıyorsun.
Bu altın var.
Temelin yani sağında kaba zemin var.
I don't have the proper tools.
Oh. Bir pusu mangalı yapmıştır.
Bazı yerlere koymam da.
Ee,
Bir kale ağlıyordu, gözleri yaşlı.
Kaynak eksikmiş, taş yokmuş. Ah.
Buradasınız herhalde. Geliyorum, bakıyorum şu an.
Taş nerede? Taş, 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 taş.
bir gün Tamam.
İnşa menüsünü aç kapat. B. Tamam.
An achievement for sure.
Zemin yerleştirerek bölgeni genişlet.
This will not work.
E, buralara koyamıyoruz hiçbir şey zemine. Yani şuralara mı koyacağız?
Şunun üstünü bir an önce kapatalım ki anasını satayım.
This will not work.
Üf, güneş.
Ya, dumanı koyarak şey yapıyorsun. Adını sen ver. Kemik yakarak buradan ee,
Sis oluşturuyoruz abi.
güneşten engelliyor.
Tamam, üç tane onu koyalım. Kazıklı çitler mi? O nerede abi? Hangi menüde? Duvarlar. Ha.
Temelin yanında duvarlarda.
Tamam, üç tane kazıklı çit koyduk.
Kan anası, kan esansı.
Ya siz nereye koydunuz ya bunları?
Recognize my power.
Ha, hiçbir yere olmuyor.
Biraz dışarı doğru çıkıp koydum ben yerleri falan. Ne diyor?
Ben, ben de görevleri tamamlamamış ya.
Ahşap tabut yerleştir.
Onu bak. Kan emmeyi ben yapamamışım ya. Kan esansları. Kale. Yo, ne diyor?
Tabutunuzu nereye koydunuz arkadaşlar?
Benim tabutun yanına koy işte.
Sen tabutu gör görmüyorum ki.
Güneşin batmasını bekliyorum ki
Gözükmüyor mu? Gözükmüyor mu benim tabut çarçurt?
Görmüyorum. Ya karanlık biraz.
O zaman hepimize alan açıyor.
Çok şükür.
Odunları sandığa atıyorum, taşları sandığa atıyorum.
Ha şimdi seninkini gördüm. Onun yanına dur bakayım şuraya bir yere. Koydum tabutumu. Küçük sandık yerleştir.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Genel. Yok bu değil.
Pis kalas.
Depolama.
Şey, yaptığın bir şeyi nasıl kırıyorsun abi?
Bir pus mangalı yerleştir. Yaptığın şeyi nasıl biliyorum bilmiyorum. Yanına gidip muhtemelen bir şey mi yapmak gerekiyor?
Ha, B B
Benim görevim tamamlanmadı ya.
Recognize my power.
B'ye basıp
Üzerine gelip bir şey mi yapmak?
B'ye basıp boşluğa mı basıyorsun?
Sök, evet.
B'ye ba B'ye basıp boşluğa basıyorsun.
Bıçkı inşa edip etkileşime geç. Bıçkı ne lan?
Ahşap tabut. Tabutum mu?
Ne istiyormuş?
Şu bıç ben sağ tarafa kurdum.
Odun istiyor.
Onda şey yapacaksınız. Kalas yapacaksınız odun koyup.
Ama şey istiyor. Bir daha bizim de kurmamızı istiyor.
Herkes
İnşa et diyor ya.
Ben kurunca puan gelmedi yalnız. Bıçkının içinde kalas yapmaya başlayınca verdi.
Tamam bir deneyelim.
Her
Bıçkıya tıkla,
Nerede?
My blade
içinde odun at. Ben şu an kalas yapıyorum onda. Mesela sen de
Herkesin tabutu kendine mi abi?
Tamam inşa etmiş sayıyor tıklayınca bıçkıya.
aynen öyle. Aynen. e, İçine odun atacaksın. e, Şu kalasa çevirecek. Kalası da şey kullanacaksın. Alttaki görevi yapmak için kullanacaksın. sekiz adet istiyor.
Attım odun da sen topluyorsun herhalde. Aynı anda kontrol edemiyoruz yani.
Dur ben bir tane daha alacağım, bırakacağım. yedi tane oldu bende. O zaten şey yapıyor.
No.
Otomatik yapıyor.
Şey yapmıyor. Pus mangalı yerleşti diyor illa.
Şimdi
Mangalı nerede abi?
çalışma.
Taş bulmam lazım.
Bu Ya abi yerleştir yerleştir kır abi, bir şey olmaz.
Aa,
Zaten yüzde yüz hepsini geri veriyor.
yeni itemler geldi bu arada. Şu basit çalışma tezgahında yeni itemler var beyler, bilginiz olsun. Aa, hemen yapalım bunu.
Daha güçlü ekipmanlar üret.
Evet.
Nasıl olacak o?
Ki
Si- siz bir tane bıçak kurdunuz değil mi? Ben kurup yıkıyorum.
Yok, tıklasan yetiyor. Kurmuş sayıyor, inşa etmiş de.
daha güçlü ekipmanlar üreterek tezgahsı.
Nasıl olacak o, ben çözemedim onu.
Ben daha görev yapıyorum ya. Kan görevini kabul etmedi daha.
Abi yapabiliyorsanız şu bıçkıdan bir iki tane daha koyun. Yetmez bu kimseye.
İki tane lazım oluyor.
Deli gibi malzeme istiyor çünkü.
Ben
Bir tane daha koyun. Şu bıçkı var ya.
Koyalım. Ben koydum.